Kriman Kripto Para ve Finans Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Kripto para sektörü uzun süreden beri bir hayli hareketli ve XRP bu sektörde nispeten hareketsiz kalan kripto paralardan birisi oldu. ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC tarafından açılan dava, XRP için bu hareketsizliğin temel sebebi olarak görülüyor. Ancak balinalar XRP hakkında bir şeyin kokusun, herkesten önce almış olabilir. 40 milyon XRP, milyonluk cüzdana gönderildi. Ripple, kısa süre önce SEC davası ile ilgili büyük bir zaferi hanesine yazdırır yazdırmaz balinaların da harekete geçtiği görüldü. Balinaların özellikle yüklü XRP işlemleri ile anılması, XRP'yi bekleyen bir hareketlilik olabileceğine işaret etmekte. Binance kripto para borsasından çıkan yüklü miktarda XRP'de yatırımcılara bunu düşündürmekte. Bugün içerisinde 40 milyon dolarlık XRP'nin, bir XRP cüzdanına aktarıldığı ve Binance kripto para borsasından çıktığı görüldü. Sonu, T6CPER ile biten XRP cüzdanının içerisinde 520 milyon adet XRP bulunuyor ve kullanıcı bunları Kasım ayından beri stake ediyor. Cüzdan ağ tarafından etiketlenmiş değil ve bu da cüzdanın bilinen bir borsa veya kuruma ait olmadığını gösteriyor. Balina'nın kısa sürede Binance'ten yüklü miktarda birçok XRP transferi ile etkileşimde bulunduğu da görülmekte. Balina'nın bu işlemleri Binance ile iletişimde olabileceğini ve Binance cüzdanlarından birisinin bu olabileceğini düşündürse de, cüzdana başka borsalardan da giriş çıkışlar olmakta. Bu da aslında korkulan senaryonun yani satış baskısının da şu an bu işlemlerden kaynaklı olamayacağını ortaya koyuyor. Bu balinanın kim olduğu bilinmese de söz konusu transferin olumlu olduğu görülebilmekte. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.